Değerli konuğumuz Başkent Üniversitesi öğretim görevlisi, aynı zamanda bilişim yönetimi danışmanı Sayın Doktor Öcal Fidanboy bizlerle, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öcal Hocam, sizinle yılbaşı programında çalmıştık, şarkılar söylemiştik. Hakikaten güzel ve keyifli bir programdı. Fakat şu an konuşacağımız konu hakkında pek fikrim olmadığını itiraf etmek zorundayım ama temelde bildiğim şu ki bilişim sektöründe, teknolojik üretimde başarılı olmak zorundayız.
Estağfurullah.
Bunun için de tüm paydaşları dinlemek istiyoruz ve medyanın buna önem vermesi gerektiğini düşünüyoruz. Sizinle de bugün konuşacağımız husus bilişim de aslında insan diyeceğiz. Yani bilişim deyince aklımıza hep makineler, sayısal veriler gelir ama insan faktörünü bazen gözden kaçırırız.
Evet.
İşte hiç bilmediğim bu konu başlığında bilişimde ya da bilişim sektöründe yönetim diyeceğiz. İnsan faktörünü de konuşacağız. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Rica ederim. Ben çok teşekkür ediyorum gerçekten. Şimdi bir bilişim sektörü dediğimizde aslında aklımıza sizin de bahsettiğiniz gibi hep teknolojik altyapı geliyor. Ama aslında bilişimi, daha doğrusu bilişim ürünlerini, bilişim projelerini ortaya koyan insan faktörü. Örneğin bilişimi bilgisayarla ilgili her türlü aktivite olarak tanımlarsak, mesela bilgisayar sistemleri, yazılımlar, donanımlar, hatta cep telefonlarımızdan çamaşır makinelerinin üzerindeki yazılımlara kadar hepsinin toplamına biz bilişim diyoruz. Peki bu bilişimi, bilişim ürünlerini, yazılımı, donanımı kim ortaya çıkarıyor? İnsan. Ve sonuçta da bilişim projelerinin insana dayalı olarak oluştuğunu aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Özellikle bu noktada şunu söylemek isterim. Bilişim sektörü diğer sektörlerle kıyaslandığında çok farklı bir yönetim yaklaşımı gerektiren bir sektör. Neden? Örneğin kodlama yapan bir arkadaşımızı düşünelim. Kodlama bireysel olarak yapılan bir iş ve o arkadaşımız bilgisayarda ürünün bir parçasını çıkarmaya çalışıyor. Ama proje dediğimiz olay birçok kişinin bir arada olup da bir ürünü çıkarması demek. İşte yönetim, bilişimde yönetim demek bunu aslında ifade etmek demek oluyor. Birçok farklı beynin bir arada bir yazılımı ortaya çıkarması için ne yapılabilir? Bunun içinde bilişim yönetiminde proje yönetimi ve süreç yönetimi denilen, kalite yönetimi denilen yaklaşımlar gündeme geliyor. Bunlardan aslında ben bahsetmek istiyorum kısaca.
Hocam şimdi o zaman şöyle söylediğimizde aslında yanlış söylemiş olmuyoruz anladığım kadarıyla. Sonuçta insan yapıyor. Bir yazılımı da insan üretiyor ya da insanlar bütünü üretiyor. Ya da bir çamaşır makinesinin programını da işte teknik altyapısını da. Ama Bu sektördeki düzen ya da yönetim, her şey sizin ilgi ya da konu alanınıza giriyor.
Evet, evet.
Dolayısıyla insan yönetimi demek evet daha doğru bir kavram. Peki insan, proje ve süreç diye ayrı ayrı alt başlıklara ayırdınız. Tabii ihtiyaçları da sormak isterim. Sektörün ihtiyaçları, çünkü bilişim sektöründe ilerlemek istiyorsak eğer o ihtiyaçları da iyi tespit etmeliyiz.
Çok doğru. Şimdi bilişim sektörünün yoğun olduğu alanlar genelde teknopark, teknokent dediğimiz alanlar. Özellikle Ankara'da bu kümelenmelerin oldukça fazla olduğunu görüyoruz. Ve bu alanlar içerisindeki bilişim firmaları, yazılım, donanım ve benzeri ürünler çıkaran firmalar aslında bilişim yönetimi alanında belirli bir altyapıya sahip olmak arzusu içerisindeler. Ve bunu da özellikle bir yönetim mantığıyla yapmak istiyorlar. Bunun için de bilişim sektöründeki model ve standartlar gündeme geliyor. Ve bunu şöyle ifade edebilirim. Özellikle bir bilişim firması içerisindeki farklı tarzdaki beyinleri bir arada yönetebilmek için uluslararası olarak geliştirilmiş bazı modeller var. Aynı zamanda standartlar var.
O modellere geçmeden önce şunu sormak istiyorum. Şimdi diğer sektörlerden farklı mıdır burada çalışanlar?
Evet, evet.
Çünkü şimdi bir fabrikada işte diyelim ki bir arabanın parçaları üretiliyor. Onlar her şeyi kurulmuş saat gibi üretirler ama beyin farklı çalıştığı için, hele ki böyle bilişim sektörü gibi zor alanlarda çalışan kişilerin farkı nedir?
Şöyle söyleyeyim, ben çok uzun yıllardır bilişim sektöründe, özellikle teknokentlerde çok yakın çalışan birisiyim. Bilişim sektöründeki çalışan insan profili kesinlikle diğer sektörlerden çok çok farklı.
Tabii.
Bir kere donanım açısından, bilgi birikimi açısından yönetilmesi çok zor insanlar. Daha çok bireysel yapıya yakın insanlar. Çünkü mesela bir kodlama olayı dedik, bireysel yapıda olan bir olay. İnsanları o bireysel yapıdan çıkarıp kafalarındaki kurguyu bir takım çalışmasına döndürmek, işte bilişim yönetimi bu demek. O anlamda da farklı teknikler ve aslında farklı yaklaşımlara ihtiyaç var. Mesela herhangi bir sektörde, bir kimya sektörü, inşaat sektörü veya ilaç sektörü diyelim. Bu sektörlerdeki insanların bir bölümü mavi yakalı olabiliyor biliyorsunuz. Ama bilişim sektöründe herkes beyaz yakalı. Ve bu nedenle de işçi sıfatında olmayan kişiler olduğu için yönetilmesi zor insanların bir arada tutulması, takım çalışması halinde tutulması için bazı yaklaşımlar gerekiyor.
Yani 9-5 geleceksin, işte öğlen yarım saat molaya çıkacaksın yaklaşımıyla olacak iş değil bu.
Evet, mümkün değil. Yani aslında bizim yönetim organizasyon biliminde de kullandığımız merkezileşme kavramı burada aslında ademi merkezileşme dediğimiz herkesin işe katılımının olduğu, yönetim mekanizmasının aslında çalışanla yan yana durduğu bir yapıdan oluşuyor.
Mesela herhangi bir teknokente gittiğimizde şunu rahatlıkla görebiliriz. O şirketin genel müdürü bir developer dediğimiz geliştiriciyle yan yana otururlar. Başka bir görevdeki insan da onun yanındadır. Yani çok fazla bir hiyerarşi olmadan üretimi yapmak zorundasınız. Bu da farklı yönetim yaklaşımlarını aslında gerektiriyor. Bu da aslında en temelinde süreç dediğimiz bir yaklaşımın o bilişim firmalarında oluşturulmasını zorunlu tutuyor. Biraz önce de siz de bahsettiniz, ben yarı zamanlı öğretim görevlisiyim ama aynı zamanda da bilişim yönetimi danışmanı olarak da kurucusu olduğum firmada çalışmalarımı devam ettiriyorum.
Evet.
Bu anlamda bizim yaptığımız iş tamamen şu: bilişim sektöründeki insanı değiştirmeye çalışıyoruz. Bir projenin sonucuna ulaştırmak amacıyla farklı model ve standartları ortaya koyarak bir yönetim modeli geliştiriyoruz. Bunda da biraz önce bahsettiğim gibi bazı temel uluslararası model ve standartlar var. Bunlardan birazdan isterseniz bahsedeyim.
Bahsedelim. Evet. Hem onlardan bahsedelim hem de bu danışmanlık hizmeti verdiğiniz bir firma, örneğin Ankara'da bir firma size geldi ve dedi ki biz bu sektörde faaliyet gösteriyoruz ama bir yönetim danışmanlığına ihtiyacımız var. Nasıl bir yol izliyorsunuz? O model ve standartlarla birlikte örneklendirebilir misiniz?
Tabii en basit anlamıyla şöyle bir metafor kullanabiliriz. Mesela herhangi bir oyuncak dükkanından bir yapboz, puzzle aldığımızı düşünelim. O puzzle'ın dışında büyük bir resim var. O resme bakarak o kutunun içerisindeki torbadaki karışık yapıyı biz aslında puzzle parçalarını bir araya getirerek bütünleştirmeye çalışıyoruz. Öyle değil mi? Aslında bilişim sektöründe de tüm insanların kafası karışık. Çünkü bilişim sektörü bilgisayar bilimi ağırlıklı bir sektör olduğu için herkes aslında işleri kendi bakış açısından yapma eğiliminde. Farklı bir bakış açısından bir bütüncül yaklaşımı kurgulamak için biz bu çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Yani o yapbozun parçalarını bir araya getirmek için bazı model ve standartlar, bilişim sektöründeki model ve standartları kullanıyoruz. Ve elbette ki buradaki en önemli nokta şu, o yapbozun bozulmadan duvarda asılı bir şekilde durup onun bütün ekip tarafından kullanılabilir olması. Yoksa bütün parçalar tek tek düşer. Bu da şunu gerektiriyor. Mesela herhangi bir sektörde işçiyi siz kolaylıkla ikna edebilirsiniz ama bilişim sektöründe uzman bir kişiyi kolay kolay ikna edemezsiniz. Eğitim, kurum içi eğitimler çok büyük önem arz ediyor burada. Bu anlamda da bahsettiğimiz model ve standartların başında uluslararası bir standart olan CMMI, Bütünleşik Yetenek Olgunluk Modeli geliyor. Teknokent ve teknoparklardaki birçok firma bu belgeye sahip veya almak üzere çalışmalarını, iç çalışmalarını yönlendiriyorlar. Bu Carnegie Mellon Üniversitesi'nden çıkan ve daha sonra CMMI Enstitüsü tarafından kurgulanarak şimdi yeni versiyonuyla da devam eden bir model. Bilişim yönetimindeki o yapbozun büyük resmi.
Aynı zamanda SPICE dediğimiz 15504 kodlamasıyla bir standart var. Özellikle savunma sektöründeki çalışanlar bu standartlara aslında biraz daha aşinalar.
Savunma sektörü yerli üretimin en başarılı olduğu Türkiye'nin sektörlerinden birisi ve gittikçe ilerliyor.
Evet.
Yazılımda da değil mi yerli üretime başladık.
Evet, aynı şekilde. Kesinlikle ve burada da bu model ve standartların yazılım firmalarında uygulanması çok büyük önem taşıyor. Çünkü Türkiye artık uluslararası yazılım pazarına gün geçtikçe daha hızlı bir şekilde adım atmaya başlıyor. Uluslararası yazılımları ortaya koymak için de bu tarz ortak yönetim yaklaşımlarını kurumların veya şirketlerin benimsemesi çok büyük önem taşıyor. Burada yalnız şunu ben aslında belki birazdan geleceğiz ama konuya şunu özellikle vurgulamak isterim. Şimdi bilişim sektöründe tabii ki bir teknik altyapı ve teknik altyapının yönetimi var. Yani bildiğimiz gibi bilgisayarların, ağların, işte içerideki intranetin, sunucuların yönetimi. Burada aslında benim bahsetmek istediğim bu kısımdaki yönetim değil. Aslında bilişim sektöründeki insanların bir proje içerisinde bir arada toplu bir şekilde işi ortaya koyma potansiyelini aslında konuşmak istiyorum.
İş gücü.
Bu noktada da aslında şunu söylemek isterim. Özellikle belirli disiplinler sanki teknokentler ve teknoparklarda görev alabilirmiş gibi bir aklımıza ilk anda öyle bir soru geliyor. Mesela bilgisayar, evet, bilgisayar mühendisi veya elektrik elektronik mühendisleri.
Mesela bilgisayar mühendisi hemen aklıma o geliyor. Elektrik elektronik mühendisi.
Aslında öyle değil. Eğer bir bilişim firmasında bu teknik altyapının dışında yönetim bilimlerinden gelen kişilerin de bulunması söz konusu olursa işte gerçek yazılım yönetimi orada olacak.
Yani işletme.
Evet, işletme olabilir. Bizim bölüm, üniversitemizde olan teknoloji bilgi yönetimi bölümleri, yönetim bilişim sistemleri bölümleri gibi disiplinler aslında teknoparklar, teknokentler bünyesindeki yazılım firmalarını çok daha üst seviyelere çıkaracak aslında potansiyeller. Ve benim önerim şu, üniversitemizde de tabii bu öğrencilerimiz bu konulara eğiliyorlar ama şundan korkmasınlar. Özellikle sosyal bilim alanında veya yönetim bilimi alanında çalışan, daha doğrusu öğrenim gören öğrencilerimiz aslında teknoparklar, teknokentler gibi alanlarda da çok güzel kariyerler yapabilirler. Çünkü işin bağımsız boyutunu sağlamak mümkün. Bir bilgisayar mühendisliği öğrencisi veya mezunu o konuya ağırlık veriyor. Kodlama konusu, teknik alana. Oysa bu işin kalite kısmı var, proje kısmı var, proje yöneticiliği, kalite güvence uzmanlığı gibi birçok açık iş alanları var sektörde.
Öğrencilerimiz eğer hani farklı alanlardan mezun oldukları halde bu konulara yönelirlerse en azından bu konulardaki uzmanlıklarını uluslararası sertifikasyonlarla veya ulusal sertifikasyonlarla arttırabilirlerse kariyer hedeflerine çok güzel farklı yönlerde yön verebilirler. Yani bilişim sektörü sosyal bilimlerle aslında entegre olabilecek, yönetim bilimleriyle de <laughs> entegre olabilecek bir alan.
Öyle şu an fark ediyorum.
Ama tabii ki öğrencilerimizin mutlaka bu konuda kendilerini geliştirmeleri, mesela bir işletme bölümü mezunuysa bu konuyla ilişkili olabilecek, mesela bu bahsettiğimiz bölümler biraz daha teknolojiyle iç içe olan bölümlerle ilgili belki bir yüksek lisans derecesi yapıp uluslararası sertifikasyonlara yönelmeleri çok güzel olacaktır.
Öğrencilerimize tabii özellikle öyle hap bilgiler vereceksiniz ki biraz sonra yetişmiş eleman ihtiyacı olan ama bulunamayan sektörler, hemen bugün mezun olsun yarın iş var dediğiniz uzmanlık alanları var ama önce şunu sormak istiyorum onlardan önce. Şimdi siz firmalara danışmanlık hizmeti verdiğiniz için ne gözlemliyorsunuz, bunu merak ediyorum. Yani Türkiye'de daha geleneksel bir işte KOBİ anlayışı vardır. Hep bunu konuşuyoruz ama teknoloji firmalarında böyle olamaz. Çünkü o firma bu şekilde ayakta kalamaz. Siz Türkiye'de sektörün ihtiyaçlarını nasıl tespit ediyorsunuz? Ya da eksikliklerini belki de.
Aslında şöyle söylemem gerekir. Tabii ki Türkiye bilişim alanında özellikle son yıllarda bu kümelenmelerin, teknoparkların artmasıyla birlikte çok büyük atılımlar yaptı. Ama halen yönetim kısmında bazı zafiyetlerimiz var. Mesela yazılım projelerinin yönetiminde uluslararası yaklaşımlar çok fazla kullanılamıyor. Özellikle proje yöneticileri, yazılım proje yöneticileri veya içerideki ekip bu konularda biraz geri kalma durumunda olabiliyorlar. Ama bütün firmalar için geçerli değil. Bunu çok profesyonelce uygulayan firmalar da var ülkemizde. Bu anlamda bu tarz bireysel sertifikasyonların ve aynı zamanda da bu bahsettiğimiz CMMI gibi, SPICE gibi, birazdan belki bahsedebiliriz, Scrum gibi modellerin çok daha aktif ve bilinçli bir şekilde kullanılması bahsettiğiniz eksiklikleri azaltarak Türkiye'yi çok daha fazla ileri seviyelere doğru götürecektir. Bu tarz yaklaşımların etkin olması gerekiyor.
Belki bu noktada yetişmiş insanın ne kadar önemli olduğunu ve o sertifikasyon sürecinden ve sürecin öneminden bahsedebiliriz vurguladığınız gibi.
Çok haklısınız. Şimdi mesela o anlamda da şunlardan aslında hap çözüm dediniz. Aslında hap çözüm değil ama bilinen bütün dünyada da kabul görmüş bazı sertifikasyonlar var, bireysel sertifikasyonlar. Bu sertifikasyonların başında proje yöneticisi, profesyoneli olmak için gerekli olan PMP kısaltmasıyla da geçen proje yönetimi konusundaki uzmanlık sertifikaları var. Bunu Uluslararası Proje Yönetimi Enstitüsü veriyor. Ve zor bir süreç aslında. Hani belgelendirme süreci, bireysel sertifikasyon süreci zor ama bu PMP sertifikasyonuna yönelik çalışmaların, yani bireysel çalışmaların artması sektörün de bu tarzdaki bu yaklaşımının daha iyileşmesine etkili olacaktır. Aynı zamanda kalite yönetimi dediğimiz, yani kurumun ihtiyaçlarını ortaya koyarak belirli bir standarda uygun olarak yönlendirmek ve yönetmek mantığı içinde kalite güvence uzmanlığı konusunun bilişim sektöründe daha ciddi bir şekilde ele alınması lazım. Genelde bu konu kalite güvence ve testin karıştırılması, yazılım testinin karıştırılması konusuyla gündeme geliyor. Oysa kalite güvence işin yönetim tarafı. Test ise kalite kontrol tarafı. Yani bir bilişim ürününün teknik olarak kontrol edilmesi bir anlamda testi. Ama diğer tarafta yazılım yönetimi süreçlerinin belli aralıklarla planlamalar doğrultusunda denetlenmesi ve firmanın belli bir uzmanlığa getirilmesi daha çok yönetim tarafında. Biraz önce bahsettiğim özellikle yönetim bilimindeki arkadaşlarımızın yönelmesini arzu ettiğim alanda kalite güvence tarafı. Tabii proje yönetimi de aynı şekilde. Bir de tabii ki biraz önce bahsettiğim bilişim firmalarının yönetimi hiyerarşik düzende olmuyor. Yani herkes bir müdüre bağlı, herkesin bir hiyerarşiyle hani klasik mantıkla bir yönetimi mümkün değil. Daha çok yatay ilişki söz konusu olduğu için güncel bir proje yönetimi modeli olan, özellikle bilişim sektöründe aktif kullanılan Scrum, çevik yaklaşımlar çok popüler şu anda. Bütün dünyada, Türkiye'de de hatta öyle. Bu Scrum metodolojilerin, yani çevik yöntemlere yönelik metodolojilerin bireysel sertifikasyonlarının artması hem şu anda sektörde çalışanların iş yapma potansiyellerini ve bir arada yönetme ve yönetilebilme potansiyelini arttıracak, hem de yeni mezunlarımızın bu konudaki yönelmelerini, kariyer hedeflerini güçlendirebilecek. Bu sertifikasyonlar bireysel anlamdaki sertifikasyonlar ama şirketin kendisinin hani uluslararası projelere girmek için veya işini daha iyi yapmak için aldığı kurumsal sertifikasyonlar ayrı bir boyutta. Bireysel sertifikasyonlarda tabii ki kurumun kendi iç süreçlerinin yönetiminde çok fazla etkiliyor.
Hı. Vallahi o kadar karışık.
Biraz tabii özel bir konu ama evet.
<laughs> Bir o kadar da önemli bir mevzu. Çünkü ihtiyacımız doğrultusunda biz artık teknolojik bir seferberlik içerisine girmiş durumdayız. Dolayısıyla bu noktada takıldığım özellikle bu sektörde çalışanların diğer sektörlere nispeten çok daha farklı oluşu.
Çok da.
O yatay hiyerarşi sisteminden söz ettiniz. Mesela siz böyle söylediğinizde aklıma hep şu geliyor. Teknoloji, Silikon Vadisi'nde çalışanlar işte Takım elbiseli ya da çok da hiyerarşik bir yapı içerisinde görmeyiz de genel müdürüyle yan yana oturup kahvesini içerken meseleyi tartışırken görürüz. Dolayısıyla bu şekilde büyüyen, şu an üniversitede eğitim gören çocuklar, gençler belki bilgisayarla bununla büyüdüler, bütün teknolojilere hakim büyüdüler, belki çok sokakta oynamadılar, farklı bir zihin yapıları var. Onları bir şeye zorlamak da mümkün değil. Bunun farkında mıyız? Dünyada başarılı olan ülkeler bunun farkında olan ülkeler mi? Bilişim sektöründeki yönetimin farkında olan ülkeler mi?
Aslında size fazlasıyla katılıyorum. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte artık ülkeler iş yapma şekillerini de değiştirdiler. Klasik yönetim tarzından daha çok yatay ilişkiler ve kendi kendine öğrenen takımlar çok daha fazla kuvvetli oluyor artık. Ve bu tarz firmalara sahip ülkeler çok daha teknolojide ileri gidiyorlar. Türkiye de bu noktada çok başarılı aslında. Özellikle bahsettiğim kümelenmeler içerisinde, teknokent, teknopark kümelenmeleri içerisinde bu yapılar artık daha iyi yönetilmeye doğru gidiyor. Ama tabii ki farkındalık daha fazla olması lazım. Özellikle artık çağımız öyle bir çağ ki her şeyimiz cep telefonunda. Yani yönetimimiz bile artık cep telefonuna doğru gidiyor. Hatta zaman içerisinde belki de yani 5 sene 10 sene sonra birçok şirket sanal takım denilen takımlarla yönetilmeye başlayacak. Yani şöyle evimizden veya herhangi bir yerden veya bu bahsettiğimiz hani şu anda da çok aktif olan sanal ofisler var. İnsanlar oradan çalışıyorlar. Aynı anda sabah 9 akşam 5 mesaimizi belki de bulunduğumuz belirli bir noktadan birçok firmaya hizmet ederek geçirme fırsatımız olacak. Şimdi o yüzden de artık bu yatay ilişki yönetimi çok aktif olarak kullanılıyor. Özellikle çağımızın gerektirdiği yaklaşım bunu aslında sağlıyor. Cep telefonlarından şirketin tüm işlerini yönetebilen şirketler var dünyada. Türkiye'de de keza bunlar başladı. Örneğin bir kişiye bir iş vereceğiniz zaman özellikle bilişim sektöründen cep telefonundan özel yazılımlar vasıtasıyla bir işi verip onun işin sonucunu bile alabiliyorsunuz.
Tabii.
Ama zaman içerisinde tabii ki bu yapı çok daha ileriye gidecek. Bahsettiğimiz bilişim yönetimi konusu aslında tamamen bununla ilişkili. Eğer şu anda öğrenciler veya yeni mezunlarımız bu konuya daha fazla adapte olup da kendilerini bireysel açıdan geliştirebilirlerse geleceğin iş yapış biçimine de çok daha aşina olabilecekler. Ve belki de çok daha zevkli, çok daha tatmin edici iş ortamları. Ama tabii bunların çoğu bahsettiğim gibi sanal iş ortamları şekliyle de olabilecek ileride.
O zaman verim artacak zaten.
Evet.
Hocam şimdi kalan 4 dakikamızda ben hem sormayı ihmal ettiğim bir şey varsa onu eklemenizi rica edeceğim. Hem de gençlerimize tavsiyelerinizi, önerilerinizi şöyle bir toplamda almak isterim.
Tabii.
Şimdi özellikle bilişim sektörü niş bir alan. Yani şöyle söyleyeyim, diğer sektörlere baktığınızda iş bulma potansiyelinin çok daha yüksek olduğu alan. Özellikle öğrencilerimize ve yeni mezunlarımıza benim önerim şu: hangi dalda olurlarsa olsunlar mutlaka teknik olmaları gerekmiyor. Hatta diğer yönetim ve sosyal bilimler alanından mezun olsalar dahi bu konuları biraz araştırsınlar. Özellikle bireysel sertifikasyon yönünde kendilerini nasıl geliştirebilirler? Şimdi elbette ki mezuniyetle aldığımız belli bir derece, belli bir disiplin var. Ama artık öyle bir çağda yaşıyoruz ki tek bir disiplin bize yetmiyor. Birçok disiplini bir arada kullanabileceğimiz birçok platformlar da var. Özellikle internetten elde edilebilecek bilgilerle birlikte. Yazılım sektöründe de proje uzmanı, proje yöneticisi, kalite güvence uzmanı, kalite güvence yöneticisi gibi yeni aslında biraz daha olgunlaşma düzeyi belli bir aşamaya gelen şeylerde, iş tanımlarında çok büyük eksik var şu anda. Ve yeni mezunlarımız bu alanlara yönelebilirler. Yani özellikle teknopark, teknokent yaklaşımları çok teknik alanlardır. Biz buralarda nasıl yaparız diye düşünmesinler. Biraz böyle internetten search ettiğinizde birçok şeyin aslında var olduğunu ve bunların somut biçimde de yapılabilir ve kolay bir hiyerarşiyle gözümüzün önünde olduğunu görecekler.
Bu noktada çekindiklerini görüyorsunuz değil mi gençlerimizin?
Kesinlikle.
Ya da kendine güveninin olmadığını, sektörel anlamda başaramayız düşüncesinin olduğunu görüyorsunuz değil mi?
Evet. Çok doğru. Burada tabii ki bu bilinci oluşturacak şeyler de sertifikasyonlar, bireysel sertifikasyonlarını sağlamaya çalışsınlar. Şirketler yönünden de aslında söyleyebileceğim şu, firmaların bilişim süreçlerini yönetebilmek için belirli standart ve modellere ihtiyaçları var. Bunları mutlaka araştırıp sadece belgelendirme anlamında değil, şirketin süreçlerini ve içerideki personeli doğru bir şekilde yönetebilme amacıyla. Çünkü asıl amaç projeleri doğru ve zamanında ve belli bir bütçede tamamlamak olduğuna göre bu konuyu göz ardı etmeden daha fazla önem vermeleri üzerine olacak benim.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Son derece teknik bir konuyu seyircilerimizin anlayacağı ve öğrencilerimizin işine yarayacağı şekilde soktuğunuzu anlattınız. Doktor Öcal Fidanboy, çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olunuz.